UEFA Şampiyonlar Ligi ilk haftasında İtalyan devi Juventus sahasında Hollanda ekibi P S V'yi konuk etti. Karşılaşmaya ilk on birde başlayan milli futbolcumuz Kenan Yıldız, P S V ağlarına mükemmel bir gol attı. Gonzalez'in pasında sol çaprazda topla buluşan Kenan, şık hareketlerle ceza sahasına girdi. Ceza sahasının solundan kaleyi yoklayan Kenan Yıldız'ın enfes vuruşunda top ağlarla buluştu. Devler Ligi'nde ilk maçına çıkan Kenan Yıldız, Juventus adına Şampiyonlar Ligi'nde gol atan en genç oyuncu unvanını elde ederken turnuvada yeni sezonun ilk golünü atan isim oldu. Kenan Yıldız ayrıca on dokuz yaş yüz otuz altı günle Şampiyonlar Ligi'nde gol atan en genç Türk futbolcu unvanını da kazandı. Anlayacağınız milli oyuncu dün gece hayatının en güzel günlerinden birini yaşadı. Avrupa Şampiyonası kadromuzda bulunan ancak futbolundan çok imajı ve saçları üzerinden eleştirilen Kenan, görünen o ki farklı bir havaya bürünmüş. Bazen acımasız olabiliyoruz, anlara takılıp insanları hedef alabiliyoruz. Kenan bu testi şimdilik geçmiş gibi duruyor. Juventus'un on numarası Kenan, yeni Del Piero denilen Kenan. Daha yeni başlıyoruz. Daha da iyilerini birlikte yaşayacağız.